Muhabir saati kaldığı yerden devam ediyor. Beşiktaş'ta detaylar neler, bunları konuşacağız ama bir Kayseri deplasmanı var. Hatta programdan hemen sonra sevgili Mustafa Korkusuz da Kayseri hareket edecek. 8 eksiği var Beşiktaş'ın. Yeni transferler bu erteleme maçı olduğundan dolayı oynayamayacak. Sakat futbolcuları var. Sancılı bir süreç. Gelen mağlubiyetler var. Sergen Yalçın döneminde 3 maç, 2 mağlubiyet, 1 galibiyet. Özellikle oynanan oyun. Kayserispor maçı özelinde neler olacak çok merak ediliyor. Biz Fenerbahçe'yi konuşurken Beşiktaş'ta kamp kadrosunu açıklamıştı. Bir yandan o da ekranlara gelebilirse gelmesi çok kıymetli. Çünkü açık konuşmak gerekirse bazı taraftarların bile tanımadığı isimler var. Mustafa da bunlardan bahsedecek. Gerçekten Beşiktaş çok fazla eksikle Kayseri maçına gidiyor. Göztepe maçından yaralı çıkmış olmasına rağmen.
18 kişilik bir kadro açıklandı. Çok eksik var çünkü. 12 yeni transferin 8'i yok bu maçta. Sayarız birazdan kimler olmadığını. Kamp kadrosuna baktığımızda benim dikkatimi şu çekti sevgili Tuna Akdemir. 3 oyuncu mevcut. Şu anki altyapıdan daha hiç forma giymemiş 3 isim var.
Tuna Baran Demir, Asım Efe Işık, Devrim Şahin.
Evet ki Devrim Şahin'e birazdan ilerleyen dakikalarda bir parantez açmak istiyorum. Gelişmeler yaşanabilir. 8 oyuncu da Beşiktaş altyapısından çıkma kadroda.
Hemen bir bakalım. Ersin Destanoğlu, Emre Bilgin, Demir Ege Tıknaz, onun
Ersin Destanoğlu. Evet.
Kartal.
dışında Kartal Kayra Yılmaz, Necip Uysal, diğer üç ismi saydık.
Ve evet 8 oyuncu da altyapıdan, Beşiktaş altyapısından çıkan çok eksik.
Bu kadar. Şimdi eksik Mustafa, Beşiktaş daha önce de çok fazla eksik de deplasmanlara gitti.
Evet.
Ama Göztepe maçında kayıp bir 90 dakika vardı. Bunu nasıl yorumlayacağız?
Kesin. Bunu biz nasıl yorumlayacağız? Bunu teknik direktör Sergen Yalçın da açıkladı. Yani hiçbir beklediği bir durum değildi hocanın da. Hiçbir reaksiyon veremedi Beşiktaş Göztepe'ye karşı. Fiziksel anlamda hiçbir reaksiyon veremedi.
Açıyorum parantez. Göztepe'ye yüzlerce kez tebrikler.
Evet.
Oyunun her alanında üstün oynadılar. Fiziksel olarak taraftarları mükemmeldi. Müthiş, sen oradaydın. Müthiş bir stad atmosferi vardı. Yani Göztepe tarafını da kırmayalım.
İnanılmaz bir.
Beşiktaş üzerinden okumayalım maçı.
Evet.
Beşiktaş ne kadar kötüyse Göztepe'de de bir o kadar iyiydi.
Göztepe maçı 3.
Zemin de güzeldi.
eleme için ertelenen maç mıydı?
Göztepe ertelenmedi. Göztepe normal
Göztepe değil.
Pardon, aradaki maç.
Göztepe normal lig
Tamam.
Aradaki maç artık.
Kayseri maçı.
Tamam.
Yani
Bu yarın oynanacak.
Kayseri.
Göztepe camiasına, taraftarına buradan tebriklerimizi gönderelim. Müthiş bir atmosfer yaratmışlar.
Tribünler harikaydı.
Ben zemini çok beğendim.
Zemin çok iyiydi.
Bilmiyorum sen daha iyi gördün ama iyi miydi?
Ben en çok neyi beğendiğimi söyleyeyim mi?
tarafta.
Hiçbir futbolcu kendini yere atmıyor. Göztepe'de. Hiçbir futbolcu. Bu şöyle söyleyeyim. Bu bence bir teknik heyet veya bir idari direktör tarafından
Tembihlenmiş mi?
bence söylenmiş bir şey. Hiçbir futbolcu yere düşmüyor, yere atmıyor kendine. Hamlede Yani kendini bırakmıyor. İkili mücadeleye giriyor hepsi. Ve zaten ikili mücadelelerin de çoğundan galip çıktılar. Çok güçlü bir takım fizik kalite olarak.
Yani çok
Yani sadece gücünden olmaz. Bizim lig için çok büyük bir erdem bu yani açıkçası.
Ben en çok onu beğendim.
Özlediğimiz bir özellik.
Ya. İkinci konu, bir hedef konmuş belli ve bu tribünlere riyaset etmiş. Tribünler hedef Avrupa şeklinde pankart açtı.
yani şunu da göz önünde bulunduralım.
Ki gider de. Birkaç yıla gider yani. Belki bu yıl.
Romulo'yu 23 milyon euroya sattılar. Çok önemli bir güç kaybı. Ama onun yerine bir isimden ziyade bir profil transferi yapmışlar.
Evet.
Ya Göztepe'nin bir futbol aklı var belli. Zaten önemli bir sahiplik biliyorsunuz Göztepe.
Evet.
Southampton'la.
Southampton'ın aynı şekilde aynı firma. Yani hep diyoruz ya hem yetiştirici olsun hem yarışmacı olsun hem de eğitici olsun, Göztepe bunların hepsini yapıyor. Diyelim, Beşiktaş'a geçelim.
Kesinlikle. Kesinlikle Göztepe'yi tekrar tebrik ederim. Beşiktaş'ta işler istenildiği gibi gitmiyor.
Adalı'ya büyük tepki var.
4 maç 2 beklediğimden fazla hocaya da var. Necip Uysal tercihinden kaynaklı.
Öyle mi?
Evet. Yani Sergen Yalçın'ın çok tepki olmaz diye düşünüyordum. Maç sonu baktığımda hocaya da tepki var. Yönetime de tepki var. Taraftar haklı. Taraftar, ya ben şöyle düşünüyorum futbolda. Taraftar her daim haklıdır. Birçok konuda.
Yani birçok konuda evet.
Çünkü taraftar için oynanan bir oyun bu. Onun ardından milli arada tabii ki Beşiktaş yeniden bu geçtiğimiz milli aradaki gibi bu milli arada da Beşiktaş yeniden bir fiziksel antrenman ağırlıklı bir dönem geçirecektir diye düşünüyorum.
Bu da doğru mu?
Çünkü doğru mu ama şu anda Beşiktaş tepki veremiyor fiziksel anlamda. Özellikle deplasmanda rakiplerine karşı tepki veremiyor. Şimdi baktığımızda yarın akşam Kayserispor maçı. Gisdol, ya evet Kayserispor da bu arada çok eksik. Hani hep Beşiktaş'ın eksiklikleri konuşuluyor ya bu karşılaşmada. Kayserispor'un da bir 7-8 oyuncusundan faydalanamayacak Kayserispor'da ama bakacağım, çok merak ediyorum fiziksel anlamda hangi takım güçlü çıkacak. Orada da bir Gisdol çalıştırdı takımı yaz boyunca. Markus Gisdol. Yani Beşiktaş'ın birinci önceliği çözmesi gereken saha içinde ki teknik direktör Sergen Yalçın da bunun üzerinde duruyor. Fiziksel anlamda bir cevap verememe durumu var Beşiktaş'ta.
Şimdi altyapıdaki oyunculardan bahsettin. Tuna Baran Demir, Asım Efe, Işık, Devrim Şahin. 11'de görür müyüz bu isimleri?
Şöyle Devrim Şahin'le alakalı bir parantez açmak istiyorum. Devrim Şahin, ben yarın şunu söyleyeyim, kesinlikle süre alacaktır. Bu ilk 11'de olabilir. Yedekten oyuna girebilir. 1 Nisan 2007 doğumlu. Şunun altını çizelim. Oyuncu eksikliğinden kaynaklı düşünülmüş bir isim değil Devrim Şahin.
Şu ana kadar Sergen Hoca döneminde hiç kadroya girdi mi?
Evet, Göztepe maçında kadrodaydı. Göztepe maçında kadrodaydı. Devrim Şahin'in teknik heyeti çok beğeniyor. Sol kanat oyuncusu. Sağ kanatta da forma giyebiliyor ama sol kanatta oynuyor. 2007 doğumlu olduğunu ifade ettik, 18 yaşında. Devrim Şahin adını bundan sonra bence sık sık duyarız.
Türk futbolunda da duyarız. Beşiktaş'ta da duyarız.
Dilini ısırır.
Gelecekte yani tabii ki büyük bir aksilik olmadığı takdirde.
Fiziğini görünce Semih Kılıçsoy kadar şey olmasa da fiziği de fena. Yani altyapıdan çıkmış bir oyuncu için iyi gibi.
Fiziğine çok güveniyor teknik heyet. Cankat'ın da dikkatini çekmiş. Fizik kalitesi çok yüksek. Topla hızlanabilen, topla çok seri hızlanabilen bir oyuncu. Sol kanatta oynuyor, sağ ayaklı. İçe dışa her yeri çekebiliyor.
Şimdi Sergen Hoca bir de böyle oyunculara güveniyor. Şimdi Ersin'i bütün yönetimin kaleci alalım ısrarına rağmen oynattı. Kaleci aldırmadı, şampiyonluk geldi. Rıdvan'ı oynattı o bölgede N'Sakala'yla.
Şampiyon.
Emirhan'ı 6-7 maç oynattı. 5-6 milyon euroya sattı Beşiktaş o dönem, hatırlayın. Yani genç futbolcudan bizden <laughs> çok daha iyi anladığı aşikar.
Devrim Şahin konusunda da üstüne titriyorlar. Titiz davranıyorlar.
Önemli bir bilgi yani bu maç eksiklerinden dolayı değil, sürecin tamamında devrimi göreceğiz diyorsun.
Teknik heyet çok beğeniyor kendisini ki yardımcı antrenör Murat Kaytaz'ın da çok beğendiğini ifade edelim. Yine Profesör Doktor Niyazi Hoca, atletik performans antrenörü, o da kendisiyle özel ilgileniyor Devrim Şahin'le. Bu maçta ben Kayserispor maçında Devrim Şahin'in süre alacağını düşünüyorum.
Fizik yapısı da gayet iyi maşallah, nazar değmesin. Yani oynar oynamaz bilmiyorum ama gençlere ihtiyacımız var.
Kesinlikle ve yani gelen haberler Devrim Şahin'le alakalı uzun yıllar adını duyarız.
Eksikleri bir ekrana getirebilir miyiz Beşiktaş'ın bu maç özelinde hangi oyuncuları kullanamayacak? Bunun üzerine de konuşmakta fayda var çünkü
12 yeni transferin 8'i yok. Bunu söyleyelim. Salih Uçan'la da Mustafa Erhan Hekimoğlu sakatlıkları nedeniyle yok.
Mustafa Erhan Hekimoğlu ne zaman dönüyor?
Bu milli arada artık hazır olur diye düşünüyorum.
Cengiz yok. Gökhan Sazdağ yok ki fiziksel olarak ve oyunu anlamı olarak gerçekten önemli bir isim.
En önemli eksiklerden biri.
Eski takımına karşı
Jota
Svensson oynar.
oynayamayacak.
Silva yok, Rıdvan Yılmaz yok, El Bilal Toure yok, Jalo yok, Taylan yok, Çerni yok.
Yani yaz transfer dönemi yok.
Sen nasıl bir muhtemel yapacaksın ben merak ediyorum.
Hazır muhtemelen.
Hazır mı?
Hazır.
Var mı arkadaşlarda?
Var.
Bir verir misiniz ekrana? Çok merak ettim. Rejimizde maşallah her şeyi tıkır tıkır teşekkür ediyoruz. Kalede Mert, Jurasek, Uduokhai, Paulista, Svensson. Bu zaten yani Jurasek yeni transfer ama bu maçtan önce transfer edildiği için oynayabiliyor. Demir Ege, Ndidi iyileşti mi?
Ndidi şöyle aslında tam olarak hazır mı derseniz değil ama oyuncu fedakarlık yapıyor bu maçta. Formayı giyecek.
Orkun ve Ndidi bu dönemden önce transfer edildiği için oynayabiliyorlar. Rashica sağda, solda Rafa. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu 11 de çok kötü bir 11 değil.
Şöyle araya gireyim. 11'e 1 ilave şunu yapalım. Orada orta sahada belki Demir Ege yedek kulübesine geçip Rafa Silva 10 numaraya geçer.
Orkun biraz geriye gelir.
Orkun geriye gelir. Sol kanada da Devrim Şahin oynayabilir.
Bu durumda Demir Ege mi yedek olur diyorsun?
Yani
Belki Ndidi fiziksel olarak hazır olmaz, Ndidi'nin yerine olur.
belki yani iki, bu arkada gördüğümüz 2-8 numara işte iki orta sahadan birisi yedek kulübesine geçebilir ve sol kanatta Devrim oynayabilir. Yani Devrim'in ben kesinlikle süre alacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. 11'de olabilir, yedekte de olabilir. Son taktik antrenmanında yeni bir tamamladı Beşiktaş.
Ya Devrim gibi isimler şu açıdan önemli. Mesela şimdi bir Sarp isimli bir izleyicimiz muhtemelen çok fazla Beşiktaşlı'nın hissiyatını dile getirmiş. Hani Beşiktaş'ın halinden çok mutlu değil. Sergen Hoca'ya zaman verilmesi gerek ama verilene kadar zirveden uzaklaşacağız. Hedefsiz takım kulüp açısından çok tehlikeli demiş. Yani şöyle dönemlerde
Bunu Sergen Hoca da dedi. Hedefsiz kalmamamız gerekiyor dedi.
aynı zamanda da bazı birkaç genç oyuncunun da bir şeyler göstermesi taraftar için her zaman bir umut aslında ışığıdır. Yani umarız Devrim biraz böyle şu ortamda çıkış sağlar.
Şimdi bak, hep kriz anlarında Türk futbolunda mutlaka genç isimler çıkar. Hep kriz anlarında çıkar. Özellikle büyük takımlardan
Evet evet.
Evet, sen bunu söylüyorsun.
bahsediyorum ama Beşiktaş'ta bu Sergen Hoca döneminde böyle olmamıştı.
Benim kafamda çok yakın bir örnek var.
Şampiyonluğa oynadığı sezonda 2 tane 3 tane oyuncu çıkarttı.
Kriz anında değil yani.
Yok.
Eli rahatken.
Tabii tabii, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Rıdvan'ın oynadığı dönemi hatırlayın. Kalede Ersin olduğu dönemi hatırlayın. Yani o dönem ben Beşiktaş'ı takip ediyordum. Ya en az 5 tane yönetici en az 10'ar tane kaleci gönderiyordu ya. Bunu alalım, bunu alalım ve anlaşma noktasına gelinen 2-3 tane kaleci vardı. Hayır dedi. Hatta en son söyleyeyim ya, Volkan Babacan. O zaman Başakşehir'deydi. Hala Başakşehir'de. Volkan Babacan'la anlaşma noktasına gelinmişti. Sergen Hoca ısrarla istemedi. Volkan kötü kaleci olduğundan değil.
O dönem çalışan profesyonellerden biri hatta açıklama yaptı ya. Sergen Hoca demiş ya çok abartıyorsunuz bu kaleci işini.
Yani ne olacak, en fazla kaleye gelen topu tutacak dedi.
Geleni tutacaktı.
Tabii canım, yani o kadar. Tabii ben de böyle bakmıyorum. <laughs> Ben de Sergen Hoca da böyle bakmıyor bu arada ama o biraz mübalağa etti orada.
Evet. Bence de isimleri beğenmediği için olabilir.
Ama yok yani ısrarla istemedi ya. İşte o yüzden bu konuda Sergen Hoca'ya ben güvenirim.